333 tane bence uğurlu bir sayı bu. 333 yani, anladın mı hani? 333x. Bizden iyi kayıt alıyor kankam ya Allah. Tak diye tortu aldık bir anda. Aynen Totemic Spear. Chitin Shell Bots. <laughs> Aynen başlıyoruz yani, anladın mı hani? Hadi bakalım. Impact. Durandal. Salamander Staff. Geçen 100 GB batırmışız. Cospur banlanan kısmı koymuş. Patladım diyor. Sorma ya. Ruler of the Legend. Salamander Staff. <laughs> Ruler of the Legend. Salamander Staff. Kankam aşağı kapatınca ben kırdığımı anlamıyorum ya. Aleykümselam. Yani ruler'de anlamıyorum, anladın mı hani? Aşağı kapatınca ben sanki bu kırdığımı anlamıyorum yani. Hadi oğlum bir tortoya at da şöyle bir at da hani, anladın mı? Çıldıralım öyle devam edelim yayın. Hadi la, hadi hadi hadi. Hadi. Ponix at hadi. Haydi. Aleykümselam Judas. Daha yeni başladık kankam. Daha 310 tane kutu var. Yolumuz uzun. Bizim mesai başladı ya, öyle söyleyeyim size yani. Vallahi bizim mesai. Aynen aynen aynen, hadi bakalım. Ağzın bal damlasın. Hadi bakalım. Torto gelirse bir anda 10 çarpı 400 cash çekiliş yapmadık mı? Chat. Torto gelirse. Oğlum Swift'i bilerek bastım. Totem totem. İyiyim sağ ol Hasan. İki tane gelirse ne oluyor hiç bilmiyorum. Önce gelsin de kanka. İki tane gelirse onu sonra bakarız. Önce bir gelsin de. Üç tane atarsa ne yapacaksın? Abo, üç tane atarsa artık. Üç tane atarsa buralar yanar yani ha. Bu kutuya amorti HB DV gelmesi lazım. Niye gelmiyor? Çünkü ruler kalkanı atarsa çok değerli bir drop olduğu için telafisi yok bunun yani. Ne oldu lan? Ha.
Ama Bardiş de atmasın değil mi mesela yani? Bardiş de atmasın kanka. Dual MD atmış. Aynen aynen. Mesela Bardiş de atmasın yani. Vortex Bow atmasın mesela hani. Cleaver atmasın yani. Hoş geldin. Bir izleyicimiz 30 GB'lik ruler kırdırıyor. Sen ne yaptın bakalım? Gel bakın buraya. Sen varıyor dizmişsin. Arda Ruler Turan. Arkadaşlar iki tane yeni parot ekledim. Judaros'un bak bakalım nasıl. İki yeni parot. Özellikle ikincisini çok beğeneceksin. Ben inanıyorum yani. Yayına yeni gelen arkadaşlar görmedi o ikinciyi. Aynen o hikayelerde hiç biz yokuz yani. Ruler.
Çile, bile bile gelmedi. Söyledim elleriye, gitmek doymadım mı diye. Çile bile benim çile, çile bile.
<laughs> İyi bakalım, iyi bakalım. Judaros'um. Aa, lan! Hayır ya. Abi ruler sandım ya. Şey torto sandım ya. Neyse. Neyse. Neyse yine de güzel. Yine de güzel yani daha 260 tane var. Gönlünüzden kopuyorsa bilgisayardan da abone olabilirsiniz. Bilgisayardaki abonelik 43 lira sanırım. Yani bu tamamen sizin desteklemenize bağlı yani, anladınız mı? Reklam izlemek istemiyorsan. <laughs> Amorant'ı çok seviyorum. Kademe 3 abone oldum sağ ol yazmış. <laughs> Neyse şu an bizim buradan item almamız lazım. Alo. 31 tane kaldı hadi. Aleykümselam Uğur'um hoş geldin. 31. Yılmaz'ım kademe 1 abone oldu, eyvallah hoş geldin aramıza Yılmaz. Bak Yılmaz'ım. Musluklar kapalı ya, sorma titrettinim ya. Musluklar ne zaman açık oldu ki? Ne zaman açık oldu ki? Dayı son 24 tane kurban olayım bir puan x at. Fikret'in Prime'la 5. ayın hoş geldin eyvallah. Lan 100. de falan hatta bu Serpenti'de sonra hiç atmadı dayı ya.
Hay ananı senin ya. 30 GB, 30 GB'lik kırdık. Kankam bir dur kurban olayım, bizim götümüze girmiş. Sen diyorsun ki hala 20 M ver. Bugün boss keseceksin mi reisim yazmış. <laughs> Meyitçim bilmiyorum ki kankam. Her an her şey olabilir bu yayında şu an yani. O kadar çok garip gidiyoruz ki. Serpent mecbur sat yani, basacağız bu arada. Yani ben de basarım, arkadaşın kendim basar bilmiyorum da. Yani basılır yani Serpent. Kenart'ın yan çarı geldi aynen, fake çarla gelmiş Kenart. At artık, at. At! Arkadaşlar o kelimeleri çete yazmayalım. Aleykümselam. 8 yaptık mı Serpent'imi bilmiyorum. İzmir gelsin hadi bir tanem. Hadi canımın içi hadi. 9 tane kaldı da. 8. Ver lan. Bas. Server'a çitin set çıkardık da bir puan X çıkartamadık. Allah seni kahretmesin Aset. He. 55 tane Durandal verdin. 22 tane Blade Axe verdin. Allah seni kahretmesin birader. İnsan bir puan X atar. Dagger Jamadar atar, anladın mı hani?
Benim çile, bile bile gelmedi. Söyledim ellerine, sesime doymadım mı diye. Çile böyle benim çile, çile böyle.
<laughs> Yemin ediyorum bu şu an yani, anladın mı hani?